İyi izleyin, iyi dinleyin arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle her zamanki gibi ağacımızı bir çevreliyoruz. Baktık hangi dal alınacak. Önceliğimiz şu ortasını temizlemek arkadaşlar. Ortasını açıyoruz. Yani şu dal ağacın besinini boşu boşuna çekiyor. Şunu bir alıyoruz. Şimdi sıra seyreltmeye geldi. Arkadaşlar hızlı bir anlatımla. Şimdi zeytin etekte oluyor arkadaşlar. Bu şekilde eteğimizi veriyoruz. Çok da aşağıda olursa hastalık bulma ihtimali var. Aşağı gidenleri kesiyoruz. Şu arayı çok olmamak şartıyla seyreltiyoruz. Bir var, bir yok, bir var, bir yok şeklinde. Bu şekilde olması yeterli. İçe bakan dalları mutlaka kesiyoruz. Arkadaşlar bu ürün yağlık olacak. Bu zeytin yağlık olacak. O yüzden çok fazla budamıyoruz. Açma yönümüz sadece ortasını açıp ağacı genişletiyoruz. Genişlettik mi daha çok verim verir. Daha çok zeytin olur. Zeytinler kaliteli olmaz ama yağlık zeytinimiz çok olur. Bu şekilde. Bu sürgünleri almıyoruz arkadaşlar. Bunlardan zeytin oluyor. Fazlasıyla şöyle yakın tutun. Şuradan bu sürgünleri almıyoruz. Fazla fazla zeytinimiz oluyor. Sadece seyreltme. Çok küçük. Aradan bir tane aldık. Yeterli. Bir tane alıyoruz.
Yukarıya giden dalları da fazla küçültmeden uzamasına izin veriyoruz. Çok gidenleri yine
Fazla, fazla
alıyoruz. Böyle dirsekli kalan dalları mutlaka kesiyoruz. Bunlar kalmasın. Ağacın suyunu, gübresini komple orası alıyor.
fazla şey kesme.
Kaliteli zeytin budayla arasında fark. Oradan çok dal eksiltiyoruz. Çok sürgün eksiltiyoruz. Burada öyle çok eksiltme derdimiz yok. Önemli olan bize yağlık zeytin versin, çok zeytin versin. Bunda onun peşindeyiz. Göründüğü gibi çok açmıyoruz. Bunlar hep verim dalları. Önceki budamamızda buraları komple alıyorduk, sıyırıyorduk. Şuraları komple sıyırıyorduk. Burada taç kalıyordu. Bunda öyle yapmıyoruz. Gövdeyi sıyırmıyoruz. Buralardan hep zeytin olacak. Bu şekilde. Çok zeytin olacak. Suyunuz varsa biraz daha zeytini şişirebilirsiniz. Ama yağlık yapıyorsanız çok sulamanıza gerek yok zaten.
Yağlıktaki amaç çok keskin budamamak ama şu açıklığı, şu görüntüyü de vermek gerekiyor. İçinden serçe geçecek olayı burada geçerli. Görüntü bu. Aynı bu şekilde verim budamasını bitiriyoruz. Temel hedef ağacın genişlemesi, daha çok taç yapması. Yukarıya sürgün de daha çok verebilir. Ürünü daha çok alırsınız. Amacımız bu yönde. Ağacı geniş tutmak. Geniş olursa meyvesi daha çok olur. Teşekkür ediyorum. Hayırlı, bereketli sezonlar olsun inşallah.